Yine buralara düştüm albayım. Nedensizce yazmaya sığındım. Bilmem iç geçirmeler, bilmem düşmüşlük. Bir şekilde geldim işte. Turgut Uyar'ın da dediği gibi. Neden melidir, bilemiyorum. Sevgim acıyor. Acıyan onca şeyin arasında sevgiyi görmüş albayım. Ya da diğerlerini görememiş. Sen nasıl anlarsan işte. Bazen düşünüyorum albayım. Hiç çekilecek gibi değil bu dünyanın kahrı. Sevmiyorsan git ulan diyorum. Bazen kendi kendime. Nasıl olsa sevmeyenler gitti. Sen kalsan ne olacak? Giderim gitmesine de albayım. Gittiğin yerin de iyi olduğunun haberi gelmedi. Hayatım alt üst olmuş derken bir an aklıma Mevlana'nın sözü geliyor. Nereden bileceksin diyor hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını. Duraksıyorum albayım. Hem de ölü gibi duraksıyorum. Uzun uzun bakıyorum uzaklara. Derin düşüncelere dalıyorum. Şimdi diyeceksin albayım. Neyine lan senin düşünmek? Bilmiyorum albayım. <laughs> Bazen de albayım. Neyi bilmediğimi bilmeye çalışıyorum. En zoru da bu olsa gerek. Hapishanede gibi geliyor bana burası. Sınırlı bir dünyadayız. Nereye gidersek gidelim, bir yere varamayışımız acıtan.